Çocuklar. Ben Ozbi Dede. Sizinle matematiğin sihirli dünyasına bir yolculuk yapacağız. Bu programın sonuna geldiğinizde zihninizden birçok soruyu hızlı bir şekilde yapabilmenin yanında hızlı düşünen, çabuk ve doğru karar veren çocuklar haline geleceksiniz. Bu güzel yolculukta sizlere torunlarım Ziz ve Rima eşlik edecek. Onlar matematiği çok seviyorlar. Ve sizin de sevip matematiği eğlenceli biçimde yapabilmeniz için benimle birlikte ellerinden ne geliyorsa yapacaklar. Hepiniz çok zeki ve akıllı çocuklarsınız. Bizim sihirli yöntemlerimizle çok hızlı ilerleyip önce parmak saymayı bırakacaksınız. Sonra daha hızlı ve büyük sayılarla bile zihinden işlemler yaptığınızı gördüğünüzde kendinize inanamayacaksınız. Şimdi hazırsanız bu yolculukta sizinle beraber öğrenecek ve size yol arkadaşı olacak torunlarımı sizinle tanıştırmak istiyorum. İşte Ziz ve Rima.
Merhaba, ben Rima.
Merhaba, ben de Ziz.
Ayrıca bu sihirli yolculukta sizlere birbirinden eğlenceli sorular soracağız. Bu soruları arkadaşlarınıza sorup gülüp eğlenmeyi unutmayın. Haydi!
Çok heyecanlıyız ve eğitime başlıyoruz. Yaşasın!